Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte matematik soruları çözeceğiz. Şimdi ben direkt hiç yazmadan işlemi yapacağım arkadaşlar. Bir defter silgi elli altı T L'dir. Defter silgiden on T L'dir fazladır. on T L fazladır. Defter kaç T L'dir demiş bize burada. Şimdi arkadaşlar elli altı ile ne yapacağız? Onu çıkartacağız. Çünkü bize demiş ki bir defter silgi, pardon, bir defter silgi elli altı T L'dir. Defter silgiden on T L fazladır demiş bize burada. O zaman ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. altıdan sıfır çıktı. altı, beşten dört. kırk altı oldu mu? Oldu. Şimdi kırk altıyı ikiye bölüyoruz. iki defa var. Buraya dördü yazıyoruz. sıfır. Aşağıya altıyı indiriyoruz. altıyı indirdik. Görmüyorsunuz diye yukarıya yaptım. altıyı indirdik. Şimdi iki, dört, altı. üç defa var arkadaşlar. Evet. Buraya altıyı yazdım. sıfır oldu. Şimdi arkadaşlar yirmi üçten onu çıkartacağım. yirmi üçten on çıktı. Bir dakika. on çıktı. Doğru düzgün yapamadım. üç, iki. Yine yirmi üç çıktı. Ama arkadaşlar bakın. ikiden bir çıktı, pardon. bir. Bir dakika arkadaşlar, ben bir geliyorum. Arkadaşlar pardon, bir yanlışlık olmuş. Benim kafam gitmiş. Aslında biz bunu topluyoruz. üç. Bir de üç. Bu da üç. Cevap otuz üç arkadaşlar. Cevabımız otuz üç. Şimdi arkadaşlar yapıyorum. Şimdi biz burada çarpma yapacağız. Çarpma. Evet, çarpma. Birazcık yukarı çarpma. Şimdi arkadaşlar bin iki yüz beşten elli üçü çarpacağım. beş kere üç on beş. Elde var bir. sıfır bir. iki kere üç altı. üç kere bir üç. Evet arkadaşlar, burada şimdi e, kapı kapandı. Burada şimdi beş kere beş yirmi beş. Ama arkadaşlar her zaman bir yerde, yani şu var ya arkadaşlar, şu beşin olduğu yere her zaman üçüncü basamaktan yaparız. Şimdi beş, beş kere beş yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere sıfır sıfır. Elde var iki. Onu kullandık. beş kere iki on. onu elde var. bir. Bunu aldık. beş kere beş. Ay beş kere bir. beş. Bir de elde var. altı idi arkadaşlar. Şimdi biz bunları topladığımızda altı. Burası üçtü. üç, sekiz, altı ve beş. Yani arkadaşlar cevap altı bin üç yüz seksen altı beş. Pek okuyamadım galiba arkadaşlar. Çünkü yani şeyde. Şimdi arkadaşlar böyle. Şimdi diğer yanına yazacağız arkadaşlar. Şimdi yüz yirmi dört ile on üçü çarpacağız. dört kere üç. Arkadaşlar bakın bunu lütfen hesaplayın. on iki. Elde var bir. üç kere iki altı yedi. yedi. üç dört iki bir. Topla. Çok kolay. iki, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. altı, yedi. yedi bin altı, yedi bin altı yüz on iki oldu cevap. Arkadaşlar kusura bakmayın birazcık kötü yazıyorum. Çünkü bulamadığım için o e, benim şeyimi bununla yapmak zorundayım. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar şimdi başka bir tarafa, yani şu tarafa aşağıya yapacağım arkadaşlar. Şimdi iki yüz altı ile yirmi üçü çarpacağım. altı kere üç arkadaşlar bakın normal bunu hesaplayın. on sekiz tabii ki de. Elde var bir, sıfır, bir, altı, on iki, elde var bir, sıfır, bir, dört. Toplayın arkadaşlar. yedi, dört bin yedi yüz otuz sekiz cevap. Şimdi arkadaşlar başka matematik konularına geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben e, bir tane daha matematik sorusu yapacağız hemen. Bir çiftlikte üç tane in, ineği her birinden günde on beş litre süt alıyor. yirmiden sattığı göre çiftçi bir, bir haftada kazanç kaç liradır? Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? on beş ile yirmiyi çarpıyoruz. sıfır, sıfır, on, elde var bir, üç, üç yüz. Evet gördüğünüz gibi üç yüz çıktı arkadaşlar cevap. Şimdi burası üç yüz. dokuz yüz ile yediyi şimdi çarpıyoruz. dokuz yüz görmeniz için dokuz yüz şöyle görüyor musun? Ha. yedi. sıfır sıfır dokuz da bakın. dokuz ile yediyi çok ama çok iyi bilmeniz gerekiyor. altmış üç arkadaşlar. altmış üç cevap altmış üç bin. Bu kadar arkadaşlar. Yani hem matematik işlemi çözüyoruz arkadaşlar. Hem güzel bir vakit geçirmiş olduk. Yani arkadaşlar dolayısıyla hem benim de e, şeyim oluyor, böyle çalışma daha iyi oluyor. Hem de arkadaşlar siz izliyorsunuz. Ama arkadaşlar bakın bu kadar emek veriyorum, bu kadar çaba veriyorum, bu kadar emek harcıyorum. Lütfen ama lütfen arkadaşlar benim emeklerime saygı duyun. Lütfen. Abone olun. Bir şeyler yapın ama ya. <clears throat> Evet arkadaşlar şimdi size ben kesirleri öğreteceğim. Bakın. Böyle bir yuvarlak çizdim. Eşit olsun. Kesirlerde eşit olmazsa arkadaşlar çok e, şey böyle olur. Şimdi şu boyamı ufak da olsa boyuyor. Bir tanesi boyandı. Kötü boyuyormuş ama arkadaşlar ben bir boya bulup geliyorum. Arkadaşlar şimdi buldum. Şimdi boyadım. Kesir. Kesirler arkadaşlar çok önemlidir. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört değil mi? Kaç tane boyanmış? üç tane. Yani üçte dört. Arkadaşlar bakın. Şimdi size şöyle göstereyim. Yanımda bir kare var. Ve ben bunu boyuyorum. Diyelim. Boyadım. Şimdi bir tane daha kare var. Bu da böyle. Üç tanesini boyadım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir tam yanına bir tam yazıyorum.